Merhaba. Bugün pikniğe gidiyoruz. 12'ler olarak son pikniğimiz ve bir vlog çekmek istedik. Nehir el salla. Nehir el salla. Vlogumuzun baş videosu budur.
Benim olsan olur, kız sen benim olsan olur.
Vlogu çek, vlogu.
Yanımızda olduğumuz için hepinize saygılar, sevgiler. Co-pilot arkadaşım Sahil.
Cihan hocam neler çekti?
Bu güzel piknik için herkese teşekkürlerimi arz ediyorum.
Neler çekti Cihan hocam bizim yüzümüzden.
Teşekkürler Türkiye.
Kemal.
Baharlar yine gelecek.
Bekle dur, söyleyelim de şarkısını.
Sana söz yine baharlar gelecek.
Boş yapma Sahil.
Biri bizim için bir konuşma yapabilir misin?
Evet arkadaşlar.
Bu bizim son pikniğimizin vlogu. YouTube'a atacağım.
Evet arkadaşlar, bu bizim son pikniğimizin vlogu.
Sokayım ağzıma.
Mezun olacağım için birazcık hüzünlüyüm ama Atina'ya gitmek isterim. Neyse. Can Hoca.
Nereye gitmek iste? Bilirik götürecek dedik seni doğum gününde be.
Evet.
Koca Lotta.
Birazcık hüzünlüyüm.
Kuzey Şenmen.
Hüzünlüyüm. Hepinizi çok özleyeceğim. Evet.
Ya.
Ondan sonra nehirimi çok özleyeceğim ama sahibimi de maç çekeceğim biraz.
Neler söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Bu süper piknik için okulumuza çok teşekkür ediyorum ve sonunda organize olabildiğimiz için bütün sınıfa çok teşekkür ediyorum.
Hepinizi çok seviyorum.
Evet.
Şimdi sırada çiğ köfteci Sayın 12B sınıfına Gülçin Balatçıoğlu var. Neler söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Yorumsuz, çok şaşkınım bu kadar güzel bir gün geçirebildiğimiz için.
Yolda kaldığımızı ne çabuk unuttun.
<laughs> Ağlama.
Olsun, dakikalar da eğlenceli geçti. Bizim de her şey var.
Nazar boncuğu.
Okulda yaklaşık 2 yıl geçirdim. Şimdi bir grup erkek var. Bunlar 12A grubunun sayın erkekleri.
Yarım erkekler. <laughs>
Tight olan.
Sayın 12A sınıfından Hüseyin Okkan.
Hüseyin.
Neler söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
7 sene. 7 senedir. Uğurcan'a git. Uğurcan bir şey söyler bence.
12A sınıfına Sayın Uğur Sör.
4 sene.
Ne söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Ilgaz'a konuştuk mu?
Benim bir dedem var, hep bir atasözü söyler. Bu hayat hep çileymiş.
Prizonumuzda ikinci en iyi erkek solist 12A sınıfından Kuzey Şenbülbül var.
En iyi erkek solisti alan çocuk. Samara saçlı Kuzey Şenbülbül.
Neler söylemek istiyorsunuz Kuzey Bey bu özel gün hakkında?
Neler söyleyelim?
Nasılsınız?
Hüseyin'in
7 senenin son aman 4 senenin sonuna geldin.
4 senenin sonunda ne öğrendiniz?
Hepimiz boş ver Kuzey boş yaptı.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Berkcem kaçma Berkcem. Berkcem kameralardan kaçıyor.
Yanımızda 12A sınıfından Sayın Berkcan Araba verdi.
Berkcem kameralardan kaçıyor. Araba. <laughs>
Evet.
Tamam sevince geçelim.
Demedim.
Döndürdük hop.
Berkcan 12A sınıfından Sayın Sevinç Adıoğlu ne söylemek istersiniz bu özel gün hakkında?
<laughs> Elanur.
Sırası olduğum için ve mutluyum dedim.
Mutsuz. Ha.
7 yıl iyi kötüsüyle geçti.
Geçti.
Çok duygusal yerim. Ve hepinizi çok seviyorum. Hepinizin benim yerimde şeyiniz var. Ayrı yeriniz var benim için. Vay anasını.
Vay be Sevinç.
Sevinç duygusal anlar yaşadı. Gözyaşlarını tutamadı.
Elanur. Elanur'a gidiyoruz.
Okulumuzun birincisi göz nurumuz
Alkış. Hocam Elanur.
Ne söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Bekle dur. Dur dur.
Kameramız gelsin. Bu özel gün hakkında çok güzel şeyler düşünüyorum.
Yürüyen kamera ve hoparlör.
Gayet güzel bir gün geçireceğiz. İlk defa.
Elanur gelmeyecekti bu arada arkadaşlar.
Evet, gelmeyecektim ve son dakika karar değiştirdim. Teşekkür ediyorum şöyle. Teşekkür ederim.
Kulağına tak.
Bakalım. Bu birinci olduğu için sana bir hediye.
<laughs> Ödev notumuz bu arada 10.
7 yıl boyunca çalıştım ve birinci olacağım. Aynen öyle. Ben de ikinci.
Wow.
Tebrik ediyorum ikimizi de.
Ben de üçüncü ama sondan üçüncü.
Bak var.
Bu arada ödev notumuzu 10 verdi biraz önce Elif Hoca. Cihan Hoca'nın bizim
Şimdi yanımızda her türlü derdimizi tasamızı çeken Sayın Can Soydan hocamız var. 12A ve B sınıfının vazgeçilmez hocası duruyor. Ne söylemek istersiniz hocam?
Vallahi ne söylesem boş. <laughs>
12'ler çok hoş.
Aynen. Zor günlerimiz oldu ama hepinizi seviyorum gençler. Öptüm.
Hadi hemen.
Evet arkadaşlar. Yeri geldi hepinizden nefret ettim. Yeri geldi hepinizi çok sevdim. Şu an gayet iyi gibi gözüküyorum. <laughs> Şu an iyi. Ama hepimizin psikolojik sorunları olduğu için. Evet. Hepimizin psikolojik sıkıntıları olduğu için çok gel git yaşıyoruz ve çok kavga ediyoruz. Özellikle ben çok sorunlu bir çocuğum. Ailem çok şikayetçi.
Doğru biraz.
Sizi seviyorum.
Ve ben... Evet Sayın İpek Hocam.
Çekil.
12'ler hakkında ne söylemek istersiniz bugün hakkında?
12'lerim candır. Onlar benim 7 yıllık emeğim, sevgim, aşkım. Onlarla muhteşem bir sezon geçirdik. 7 yıl geçirdik. Hiçbir zaman beni üzmediler. Hiçbir zaman söylemediler. Onlar bana evlat oldular, arkadaş oldular, dost oldular. Onlar benim canımdır. Onlarla ders yapmak. Yani seneye gittikleri zaman onların ders saatleri çok boş kalacak. Çok boynum bükük kalacak. Biliyorum. Ama
Sarılacak.
Piknik alanına vardık. O yüzden şimdi 12B sınıfından Sayın Sude Kahraman, Sude Zeynep Kahraman. Ne düşünüyorsunuz bu özel gün hakkında?
Resim bölümü.
Biraz geç geldik ama olsun. Sınıfça zorluklarla baş etmeyi çok seviyoruz gerçekten. O yüzden şu an mutluyuz. Her şey iyi gidiyor. Umarım hepimize afiyet olur. Teşekkür ederim.
Sana konuşmadık mı? Aa, Ilgaz'a vermedik ya. Ilgaz.
Evet, 12B sınıfından Ilgaz.
Sadece çığlık attı.
Ilgaz soyadın ne?
Uygun. Oha.
Ilgaz Uygun.
Musti nasılsın?
12B'den.
Nilüfer Hoca'nın oğlu arkadaşlar.
Ne söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Nilüfer Hoca'yla da konuşmamız gerek. Hocam Nilüfer Hoca'yı arayın gelsin.
Merhabalar arkadaşlar.
Çağır koş çağır ananı da gel.
Yeri geldi kavga ettik. Yeri geldi kavga ettik.
Yeri geldik kavga ettik.
Ölmeden yine buradayız.
Yine buradayız. Yine buradayız.
Nilüfer Hanım geliyor arkadaşlar.
Nilüfer Hanım gelince programımıza devam edeceğiz.
Nilüfer
Bu da resim bölümünün ilk odası ve Nilüfer Hocam'ın ilk sınıfıydı. Neler düşünüyorsunuz hocam bu özel gün hakkında?
Günümüz çok güzel. Kötü şeyleri söyleyin de.
En güzel masa sizin masanız.
Wow!
Sizi dünyalardan daha çok seviyorum.
Ya! Habib sen röportaj yapmadın gel. Ya hocam ya. Resim bölümü hocanıza sarılın.
Evet, 12 A sınıfından Habib Aydın Bey'in ne söylemek istiyorsunuz bu özel gün hakkında?
Bunları keseceksiniz değil.
Bu özel gün.
Tamam. Sıcak zaten. Hayır. Şimdi. Konuşuruz.
Vallahi bence bir daha böyle toplanmayız. Ancak böyle aynen 20 sene falan sonra belki aklımıza gelirse.
Hayır.
O yüzden üzücü.
Tut bunu, tut bunu. Gel tut bunu.
Son pikniğimiz. Last day.
Aga be.
Evet. Yeter.
Öyle. Bir son bir sözüm daha var, son bir sözüm daha var. Son bir defa boynuma sarılıp gitsen huzuru
Koklasam Ege'de. Evet, Habib Aydın Bey'e bu güzel performansı için alkış istiyorum. Yüksek sesle. Yeter.
Sonunu getiremedim videonun. Dönüyoruz. Uyuyan, uyuyan güzeller. Nehir el salla. Burada 12 var mı? Yok. Burcan uyuyor. Burcan. Burcan bay bay diyemeyiz. Kuzey. El salla. El salla. Evet el salla. Bye bye.